Telefon, tablet, bilgisayar, gözümüz sürekli ekranda. Teknoloji hayatı kolaylaştırıyor ama fazla kullanımı da ekran yorgunluğuna neden oluyor. İşte bu ekran yorgunluğu da kimi zaman hayat yorgunluğuna dönüyor. Ama engellemek de elimizde.
Yani ben bununla günde neredeyse sekiz saat geçiriyorum.
Gözlerimiz bozulmasından tutun her türlü yorgunluk olabiliyor tabii.
Sanıyorum siz de telefonu elinden düşüremeyenlerden.
Fotoğraf çekmek, <laughs> sürekli çocuğun fotoğraflarını çekme peşindeyim.
Gerekçeler farklı olsa da hemen hemen herkes ya bilgisayar başında ya da telefonla saatlerce vakit geçiriyor.
Şimdi teknoloji çağındayız. Aslında gizli bir düşman.
Düşmanlık olmasa da bağımlılık yaptığı kesin. Çünkü hayatımızı kolaylaştırdıkça kullanımı da artıyor ama bir yandan da sağlığı tehdit ediyor. Yani hayatımızı dar bir kadraja sığdırmaya çalışıyoruz ve bu çaba bizim başımızı, boynumuzu, hatta gözlerimizi yoruyor. İşte bu ekran yorgunluğu bizim hayatımıza da yansıyor.
Yorgun hissetmesi, mutsuz hissetmesi, çevresine olan ilgisinin azalması ve zihninin dijital dünyayla meşgul olması, e, dijital tükenmişlik dediğimiz bir kavram hayatımıza girdi.
O yüzden de uzmanlar kendinize zaman sınırlandırması yapın diyor.
Kişiler kendi mesleklerine, özel yaşantılarına göre bu zaman dilimlerini, küçük ufak molaları tanımlayabilirler.
Yani popüler deyimiyle dijital detoks yapmak şart. Teknolojik cihazları hayatımızdan çıkarmamız belki mümkün değil ama hiç değilse sık kullandığımız uygulamaları silerek ekrana bakma süremizi azaltabiliriz.
Bir Facebook'tur, bir Twitter'dır, ne bileyim Instagram'dır. Yani bunlar nasıl kaldıracağız, nasıl azaltacağız? O da ayrı bir mevzu.
Hiç niyetiniz yok, ben anladım gözünüzden.
<laughs> Yok, hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Evde teknolojisiz alanlar belirleyebiliriz. Örneğin yatak odası bunlardan bir tanesi olabilir.